Fas'ın birçok kentinde düzenlenen gösterilerde binlerce kişi İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarının durdurulmasını istedi. ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı, Gazze'nin kuzeyine 50 binden fazla öğüne denk gelen insani yardımı havadan indirdiklerini duyurdu. Protestoların odak noktası Batı Kudüs'teki göstericiler, İsrail Meclisi yakınlarındaki kentin ana arter otoyollarından birinde trafiği kesti, ateş yaktı. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, bu akşam yemin eden Başbakan Muhammed Mustafa'nın yeni hükümetinin işgal altındaki Doğu Kudüs, Batı Şeria ve abluka altındaki Gazze şeridinde tam yetkili olduğunu ifade etti. Irak Türkmen Cephesi, Türkmen aşiret lideri Hüseyin Alluş'un Süleymaniye'de insansız hava aracı ile gerçekleştirilen terör saldırısında öldürüldüğünü belirterek, Irak Başbakanından saldırının soruşturulması talebinde bulundu. Netanyahu, saldırılardan kaçan yaklaşık 1,5 milyon sivilin sığındığı Refah'a saldıracaklarını yineledi. Gazze'deki Filistin hükümeti, İsrail'in bombardımanları sonucu Filistinli bir gazetecinin daha öldürülmesinin ardından İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını başlattığı 7 Ekim'den bu yana öldürülen gazeteci sayısının 137'ye çıktığını duyurdu. Ürdün, Gazze şeridinin kuzeyine Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, ABD, İngiltere ve Almanya'nın katılımıyla havadan yardım indirme operasyonu gerçekleştirdiğini duyurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan ordusunun sınırda askeri yığınak yaptığını duyurdu. Bulgaristan ve Romanya, Avrupa Birliği'nin vizesiz seyahat bölgesi Schengen'e dahil edildi.